Evet arkadaşlar, satranç videomuza hoş geldiniz. Biraz geç kaldığımı biliyorum. Ama ikinci maçımıza geçeceğiz. Şimdi izleyelim. Arkadaşlar bir saniyeyle yenildik. Ama bir video bu kadar kısa olamaz. Bu yüzden biraz kendimi de tanıtacağım. Yani. Yani. Şuraya bak şuraya. Buralara bak babalar. Selamın. Yok bir şey yok. Arkadaşlar şöyle evimizi gezelim. Ne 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 da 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 ne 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 ne. Burada cinler var. Ne ne. Tamam bu kadar yeter. Ne ne ne. Evet. Şimdi videomuz bitmiştir. Başka videolarda atacağız, merak etmeyin. Bildirimleri açın, abone olun, like atın, bu kadar. Şimdi bay bay. Dınının.